Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Yalnız Kurt modunda oynayacağız. Ondan önce söyleyeceğim birkaç şey var. Bir takipçim varmış arkadaşlar benim. Instagram'dan yazdı bana. altı aydır falan beni takip ediyormuş. Onun da YouTube kanalı varmış hatta. Tam hatırlamıyorum abone sayısını ama bin iki bin arası bir şeydi sanırım. Yanlış hatırlıyorsam. <laughs> Kusura bakmasın. Ee, kanal çalınmış işte arkadaşlar. Yeni bir kanal açmış. Oradan devam ediyormuş. on gündür falan orada video atıyor. E, önceden onu takip edip de sonra yeni kanalını bilmeyenler falan filan varsa diye duyuru geçeyim dedim. Kendisi yardım istedi benden. Ee, ben de yardımcı olmak isterim açıkçası. Şimdi kanalının görüntüsünü falan koydum. Açıklamalar kısmına da linkini de koyarım. YouTube'a isterseniz direkt gidip Funny Haylaz yazarak da kanala ulaşabilirsiniz. Bir göz gezdirirsiniz. Kod videoları var sonracığıma. İşte yeni gelecek bazı şeylerden haberdar ediyor. Troll videoları falan var. Ha bir de şey de söylememi istedi arkadaşlar. Yakında çekiliş yapacakmış. Hesap çekilişi. Yakın zamanda herhalde kanalında da onun videosunu paylaşır. Onunla ilgili bir video. Yani takip edebilirsiniz. Önceden tanıyanlarınız varsa ya da şimdi keşfedecek olanlarınız varsa sizi oraya yönlendireyim. Evet, şimdilik o zaman biz konuyu kenara bırakalım ve Yalnız Kurt'ta tarama moduna geçelim. <laughs> Bugün taramaya geldim söyleyeyim bak, çok kafa atabileceğimden falan emin değilim. Bu mod süreli gelmiş burada. Ben süresiz sanıyordum çok alakasız bir şekilde çünkü hiç oynamadım gelirden beri. Aa yok, bir iki defa oynadım ama dikkat etmemişim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada ilk o seçiyormuş. Ee, kış geliyor arkadaşlar. Yeni çağ etkinliği, yeni çağ teması geliyor. Heyecanlı mısınız? Ben bayağı heyecanlıyım. Şu anda kazağımı giyerek hazırlanmış bulunmaktayım. Hayda, one shot oynayacak. Evet, atar mıyız emin değilim ama deneriz bir şeyler. Buradayım ha. Nereden gidiyorsun? Sağ tarafa geçti. Hadi. Buzları çok mu boş harcadım? Şu anda kafayı yiyebilirim. Hadi. Tarıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ama dedim ben. Ama çalı oldu bak. Evet, güzel kafa yedik. Üf, ben N bir on dört oynamak istemiyorum. Artık bende olsun. Yine mi bununla oynayacağız? Hmm. Oynadığım silah lazım bana. Tarayan silah. Gel gel, buradayım. Gel gel. Niye hiç isabet etmiyor ya? Dur. Şaka olmalı. <laughs> Gerçekten. Ama bak bu adam çalı oldu. Yani taradım. Yapacak bir şey yok. Elimi mi unlasam acaba biraz? <laughs> Ne dersiniz? Mekon oynayalım ya. Mekon. Ha, sadece Mekon olsun. Neredesiniz? Gördüm sizi.
Nope. Ateş tuşunu bulamamak. İlk oyunum arkadaşlar, o yüzden bir şeyler oluyor yani. Tüh be. Gel bakayım. Ya üf. Evet, mükemmel. Yani çok az sıkabildim adamı. Cidden çok az sıkabildim. Benim biraz elimi unlamam lazım bu arada ciddi anlamda. Adama tarayamadım bile, çok hareketli ya. Durduğu yerde durmuyor, kıpır kıpır. Bu silah susturuculu değil mi? Niye böyle haritada yeri göründü? Heh, güzel. Allah'ım sonunda. <laughs> Sonunda ya. Bir tane kafa vuruşu yapabildik. U M P, Deagle ve çifte seçti arkadaşlar. Yani ben U M P oynarım diye <laughs> düşünüyorum. Çifteden emin değilim çünkü şu anda. Bir iki defa denerim, olmadı bırakırım. Tarıyoruz. Deagle mı istiyorsun? Onu da tarıyoruz. Yani mükemmel. Kit bassın. Hadi bakayım. Oy, işte bu çok iyi. Hem tararız hem kafa atarız kardeşim. Şu an bir el daha aynı silahlar var. Çok iyi. Bilmiyorum bu sefer ne oynar da. Allah'ım. Ben Deagle'ı, yani şu anki mevcut ayarlarında Deagle'ı iyi oynuyorum. Yani çok iyi değil ama kendi performansıma göre iyi oynuyorum. Ha, bu arada silah sırası bendeymiş. Şunu e, şey I M P kırk seçecektim. Ne oldu? M yediyi kim seçti? Ha, o seçiyormuş. Anlamadım. Niye tekrar o seçiyor?
Nope.
Anam, hiç vuramadım. Hayır, tarama. Bana bak. Yani çok fena taradın. Ben de taradım. Garip bir maçtı. Üstüne bir tane daha atarız bence. Kısa sürmüştür diye düşünüyorum. E sanırım ben seçmeyi unutunca şeymiş arkadaşlar. Rastgele seçiyormuş. Bu arada bu sefer ciddi anlamda elimi unladım. <laughs> Kolay kaysın diye. Buradan geliyorum.
Nope.
Ay, ölüyorduk. Vallahi bir ateş tuşunu bulamadım. Onun işe yaradı mı? Yaradı. <laughs> Ama Mac yedi falan istemiyordum ya. Hey. Anam ya. Evet. Ne yapıyorsunuz acaba? Birazcık kafa attık ona da. Kendini kapattı. Hadi. Çık oradan. Hadi.
<laughs> Taradım, taradım, tararım. Evet, sen seç bakalım silah, neler seçeceksin. A K çifte, hayda. <laughs> Deagle da al, Deagle. Deagle da al. Neyse Deagle'ı biz sonraki el alırız. Allah'ım şu iki silah sırtımda çok güzel görünüyor be. Yandık. Bir dakika.
Nope.
Aa, kafaları attık da böyle full kafa gitmedi. Full kırmızı gitmedi. Hayır, full kırmızı gitti ama mermilerin hepsi isabet etmedi. O yüzden öldüremedik. Son vuruşta vücut oldu. Olsun. <laughs> Ee, yine aynı silahlar. Allah dimdik geldi. Dur. Dur dur.
Nope.
Benim ateş tuşunu bulmamda bir sıkıntı var. Bu sefer ben kendimi kapatayım mı? Canımı toparlayacağım. Allah burada. Bana bak ha. Yeter. Evet, bu sefer öldük. Bir zahmet ölelim artık. Ee, okey. <laughs> Bu arada ben şey falan söylemeyi unuttum herhalde. Çekilişle ilgili detay vermeyi. Hesap çekilişi yapacak arkadaşlar. Bir tane hesap verecekmiş. Sonrasında da başka çekilişlere olacakmış, öyle söyledi. Ne aldı? C V D aldım. Mekon aldı. Tamam, güzel. Tarama. Bir dakika. Ya bu mesafe çok şey geldi. Aa, tarama. Bana bak ha. Öleceğim. <laughs> Şimdi öleceğim. One shot deniyoruz da yani. Al ben de taradım. Gideceğim bas şimdi. <laughs> Ben şey değiştireceğim vallahi, böyle olmuyor ya. E işte bu. <laughs> Doğru anı yakaladığın zaman çok güzel kafa atabiliyorsun. Hadi çık tepeye çık ya da sağdan soldan. Aa, zıplayarak sıkıyor bu. Aa. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Aman tanrım. Bir saniye. Sen kör ol bakayım. Öylesine gıcıklığını atıyorum. <laughs> Varamadı. Bana bak, dürbüne sabitle falan yaparım. Benim sinirimi bozma. Ya ama şeyin kutunun arkasından sıkıyor ya. Yaklaşalım. Ben Mekon'la taramaya geliyorum madem şey yapıyorsun. İşte bu. Ve boya. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Ben çok yalnız kurt modu oynamıyorum. O yüzden saçma sapan oynamış olabilirim ki her zaman saçma sapan oynayabiliyorum. Bu da benim oynayışım diyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz. Kaç hasar verdik ona bakalım bir. bin altı yüz hasar, beş kill. Güzel, fena değil. O zaman şimdilik bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.